Hayaller kaleme döküldü. Boğazlıyan Milli Şehit Kaymakam Kemal Bey İlkokulu'nun dördüncü sınıf öğrencilerinin öğretmenleri Mikail Gök öncülüğünde yazdıkları Küçük Kalemler Büyük Düşler isimli hikaye kitabı basıldı. Hayallerini kitaba dönüştüren öğrencileri makamında misafir eden Vali Ziya Polat, geleceğin teminatı olan minik yazarları tebrik ederek başarılar diledi.
Öğretmenimiz her çarşamba günü bize bir kağıt, boş bir kağıt verirdi ve biz onu doldururduk ve onu kitaba geçirmeye çalışırdık. İlk başta yapamayız diye düşündük ama yaptık, çok mutluyum.
Biz de bir tane yazar olduk. Bunu küçük yaşta yazar olmak çok güzel bir duygu. Bu da kitabımız çok güzel. Herkesin okumasını istiyorum.
Küçük kalemler büyük düşler. Yazmaya devam edin. Ama yazmak için, güzel yazmak için de kitap okumak gerekir. Kitap okuyoruz mu? Ne zaman okuyoruz? Her gün. Yolunuz bahtınız açık olsun. Bu devlete, bu millete hizmet etmek için çok çalışacağız. Çok okuyacağız. Her sabah kitap okuyacağız. Hatta akşam da ailece okuyacağız. Ha, spor yapacağız. Bir müzik aleti çalmanızı istiyoruz. Bir ihtiyacınız var mı? Bugün siz bizi ziyaret etmek istediniz. Normalde biz sizlerin yanına gelmek geliyoruz. İnşallah en kısa zamanda sınıfınızda ziyaret edeceğim sizi. Görüşürüz değil mi? Senin güzel güzel. Irmak öpeyim seni sen.